Merhaba arkadaşlar, geri döndüm ve itemlere bak. Bitiriyoruz. Bu işi burada bitiriyoruz. Bittiniz oğlum siz. Kaçıyorum buradan. Nope. Nope. Nope, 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 nope. Akşam olduğu için aldık şey yemek. O almadı. <gasps> Yemekleri almamış. İyi, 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 iyi. Dalarım. Sabah kaçamıyorum maalesef. Şunu bir bırak bir dakika. Bir dakika tut tut tut. Tamam, bir sakin. Seni bırak. Önemli olanları bir alayım. Aynen, önemli olanlar. Nope. Oh my god. Duct tape lazım. Duct tape. Duct tape. Duct tape. Of, yemekleri iyi. File. Ha, tamam. Tamam, tamam. İkisinin işlevi aynı. Şuna bakmak istiyorum. %4 kalmış. Tamam o zaman. Ekstra son itemleri yapıyorum. Ekstra son itemler önemli. Hem de bayağı bir önemli. Fuck you guys. I'm going home. Sen.
Siz çok important. Understand. Too important for you. Bravo, bravo. Gün 4 kaçıyoruz. This, finish this. Temiz dolaşalım etrafta. Salak salak dolaşmayalım. Silahım yok değil mi? Öf. Silahımı da yaparız. Hemen lunch'a. Ali Veli. Hasan ne satıyorsun? Duct tape satan olursa iyi yani. Hani 31 dolar mı satıyorsun kardeş? Senin ben amına. Neyse artık. Mustafa'yı canıma bak. Şşş, kes sesini. Mustafa senin anan yanımda kardeş. Abi öldürüyordun ya. Bu arada arkadaşlar hani böyle şey diyorum. Hani isimlere küfür ediyorum. Hani alınmayın. Ben oyundaki isimlere küfür ediyorum. Lütfen yani. Hani söylemek gereği duydum. Vaa, kaçıramıyoruz neyse. Mahmut. Aklıma çok ibne fikir geldi ama kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Evet. Hı, aynen tamam. Bütün itemlerimiz hazır. Şu an tek yapmamız gereken şu adamları sinirlendirmemiz. Gücümüzü arttıralım bari o zamana kadar.
<sighs> Ne haber Alper? Yaşlısın. Veli. Havada siken. Şu klavyeye abanıyorum arkadaşlar. Hani ses bayağı rahatsız ediyor olabilir. Kusura bakmayın. En azından böyle yapmıyorum. Bu bayağı şey. Hani elimden geldiğince sessiz ve yavaş yapmaya çalışıyorum. Artık. Egzersiz periyodu. Ben ne yapıyorum? Egzersiz. Ve yoruldum. Berkay ne satıyorsun? Hiçbir şey. Peki Mahmut. Mahmut. Kızma, kızma. Mehmet ne satıyor? Tamam. Arkadaşlar bu oyunun yapımcısı. Öyle duydum. Yani oyunun forumdaki moderatör diye hatırlıyorum. Öyle herhalde, bilmiyorum. <sighs> Kaçmak istiyorum. Akşam olması lazım. <sighs> İnşallah bir sıkıntı olmaz. <laughs> Şu ağzımı açtık. Git. Bir şey. <gasps> Alalım. Hemen hemen. Kızdırmayalım. <sighs> Şimdi bir free period var. Yoksa işim var. Yo, işi geçtik. Bir tekrar bir free period var.
Aynen. Bir dakika. Hoppa. Artık hazırlıklara başlayalım. Her şeyi hali hazır şey yapayım da. Mesela gereksiz olan bütün itemleri şuradan atalım. 2 2. Kim alırsa artık. I don't care yani. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Trouble. Dur şimdi. Evet, önemli olan bütün itemlerimiz bunlar. Ama sadece şunları koyacağım. Yani bunlar benim üstümde olacak. Bir şey kontrol etmem lazım. Eğer yanlışsa çok kötü olur. Lütfen. 2 yemek kalmış. Abi ya. Neyse, inşallah bir şey olmaz. Şimdi. Ne alacağım? Sen. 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 Kaçma planı. Ekstradan bu. Bu kadar. Ne haber officer kasap? Şurada bekleyelim bakalım. Ah. Ah, hadi bakalım ne olacak? Kim bu? Berkay. Ya bro hiç satacak bir şey, adımı söyle. Net. Buradan çıkmayı çok istiyorum diyor da. Şu an onu ben yapacağım güzelim. Hadi bakalım. Oha, bir saat daha mı var? Of. Bir saat daha olduğunu bilmiyordum. Ah, akşam olmaya başladı. Doğanay. Son kez Doğanay'a bütün 3 dolarımı veriyorum. Buranın artık babası sensin Doğanay. Kamera. Burada ne var acaba? Ben burayı hiç bilmiyorum.
Mahmut. Bakalım kaçabilecek miyiz? İnşallah kaçarız. Hadi bakalım. Dön. Officer havada siken. Bitirici. Kanun da burada. Kanun da burada. Kanun da. Kanun burada. Mert mi? Hakan ve Doğanay. Doğanay iyi şanslar bro. Asla iyi olamayacaksınız. Deme öyle. Suçlu her zaman haklıdır. Aa, neyse. Bir dakika. Çok yanlış bir şey yaptım. Hayır. Kilidi. Kilit koydu. Siktirin gidin amana ya. Of. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Ya çok kötü oldu ya. Ya da bitiriyorum lan. Videoyu durduruyorum. Geleceğim lan. Merhaba arkadaşlar. Geri döndük. Saat 8 gibi. 8'e geliyor. Oyunun saati tabi. Ondan önce bir şey yapmam lazım.
Bütün yemeğimiz gitti. Tavukla idare edeceğiz. Maalesef. 20. Evet. Son kez bayağı bir hız falan yaptım. Kaçıyoruz abi, bitti yani nokta. Çok sinirlendim ya. 3 gündür kaçamıyoruz. <sighs> Kaçacağız kaçacağız, hiç merak etmeyin siz. Oo, bir dakika. Hız, enerjimin sıfır olması lazım. Ki rahat rahat işimi yapayım. Tamam. Akşam olmaya başladı. Hemen hazırlıklarımı yapıyorum. Bu sefer salaklık yok. Arkadaşlar. Bir problem çıktı. Gidip geldim bir yere. Evet şimdi. Sahte adam yapacağız. Oh, özür dilerim. Yemek yiyip geldim. O yüzden geğirme oldu. Şimdi. Tamam. Ay. Bütün itemler hazır. Heh, şimdi bende o mallık var mı? Bak bana bakayım. Dur bakayım, bekle dur. Tamam. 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 Bu iş burada bitiyor. Hemen ilk önce. Sen. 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 Sen.
Kaçıyoruz. Hadi. Kaçtım. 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 Hasta la vista. Kaçtım. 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 Şimdi sırada Stelog Fluchet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Öbür hapishanede görüşmek üzere.
I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Swag. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my.